Bak dış güçler dış güçler diye diyordu. Bak dış güçler belli oldu. 10 tane devlet demek ki bize düşman. O davada herkes dışarıda. Bu adam 4 senedir ziyaret bile edemiyorsun. Kavala olayı kaç senedir inanılmaz bir rezilliğe dönüştü.
Dalga geçelim.
Türkiye'nin lideri diyor ki bu adam diyor Soros'un Türkiye şubesi. Ne var bunda? Dünyanın bugün en büyük sorunu çürüme, rüşvet ve suistimaldir. 150 tane büyük piyango kazanmış bir senede. <laughs> Yargıçların ve savcıların şunu bilmesi lazım ki aynı FETÖ'cü yargıçlar nasıl yargılandılarsa bunlar da yargılanacaklar. Çünkü hukuka aykırı, bilerek aykırı davranıyorlar. Bunun çıktısı lazım diyor. Bak şimdi görüyor orada.
Evet.
Telefonda.
Evet.
Bunun çıktısı, görmüyor musun ulan? Çıktısı lazım diyor. Hayda git bunun çıktısını al. Çıktısını ne yapıyor sonra biliyor musun? Çöpe atıyor. Rum kesiminden çift aşıyla cart geçiyorsun. Niye Türkiye'den gelenlere bu eziyeti yapıyorsun? Niye? Çünkü oradaki memurun gücü.